E, Hatay depremi olduğu zaman e, tabii oraya ilk ulaşan ekiplerden bir tanesiydim. E, orada karşılaştığımız manzara bugüne kadar karşılaştığım veya bundan sonra karşılaşabileceğim bir manzara değildi. Milletimizin yaralarını sarmamız gerekiyordu. Biz de bugüne kadar biriktirmiş olduğumuz devlet tecrübemizle e, milletimizin yaralarını sarmaya başladık. Tabii benim o sürede tedavi sürecim devam ediyordu. E, kemoterapi almaya başlamıştım ve Hatay'da görevlendirildim. E, kemoterapi sürecimi ben Hatay'da tamamladım. Şu anda sağlığıma kavuştum çok şükür. Şimdi de e, Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfı lütfettiler. E, benim Hatay depreminde yapmış olduğum çalışmalardan dolayı her yıl geleneksel olarak düzenlemiş oldukları İyilik ödülleri kapsamında Vefa ödülüne layık gördüler.